Bir kapat, annemlerin sesi gelmesin. Selenay, dördüncü ayını kutladığın için çok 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 teşekkür ederim. Sağ ol. Hoş geldin Selenay. Bir dakika. Takmaz nereli şivesi var diyen olmuş.
Gümüşhaneliyim de şive değil ya, konuşamıyorum ben.
<laughs>
Dilim dönmüyor.
Son nasıl bir şeydi o ya? Şive değil ya. Konuşamıyorum ben. <laughs> Allah'ım yarabbim. Oyna diyorum.
Düşün ya tahminlerime göre burundaki etten dolayı.
Yayın yapıyor.
Oyunun Türkçe yapıyorum, olmuyor bu oyun Türkçe.
Ne?
Allah Allah, benim tek Türkçe başladı.
Aa, niye olmuyor ki? Oha, bu tokeni kimseye göstermeyin diyor.
Ben Portekizce yaparım.
Evet. Gösterirsen gidiyor direkt.
Ülkeme aldım. Bekleyin arkadaşlar, bekleyin, geliyorum.
Aynen öyle. Ünlem game yapıldı mı?
Yapıldı.
Tamam.
E anlamadım ki ben ne yapacağımı. Bir token veriyor bana. Onu oyuna bağlıyorum. Enter basıyorum. Oldu mu şimdi?
Bilmem.
Abi hep aynı aynı yani şey gibiyiz. Yılan hikayesinde hep aynı şey oluyor. Enter tuşu yok. Twitch'i bağlayın tuşu var. Token'i giriyorum. Twitch'i bağlayın'a tıklıyorum. Ondan sonra bir daha token veriyor. Bir daha aynısını yapıyorum.
Bağlanmıştır belki, değil mi?
Zannetmiyorum. Hiç bağlanmış gibi gelmedi bana.
Yapacak bir şey yok o zaman. Normal devam edelim.
Tamam. Bu sayfayı kapatalım. Sevmedim deme bana bana anneme uçtu günü. Ben size şimdi şey vereceğim, kod vereceğim.
Bu oyun puanlamalıydı değil mi?
Evet.
Evet.
Müdür bir dur. Aa, bu neymiş? İzleyicilerine takım oluştur, yayın sohbetini kullanarak izleyici hangi kelime çizmen gerektiğine karar verebilir.
Heh, bu. Bas, bas, bas.
Hayır. Kelimeye de mi chat karar veriyor?
Evet, evet, buna bas.
Aynen, onlar da oyluyorlardı. Üç tane üç.
Ama galiba sağdakini seçecektin galiba. Öbür mod.
Bence de öbürünü seçecektim.
Puanlamalı.
Niye bas bas diye ısrar ediyorsun ki bana? <laughs> Bence de buydu. Ha. Hepsini seç. Hepsini seç. Tamam. Zorluk normal olsun.
Normal, normal.
Arkadan hafif şarkı veririm tabii ki. Ee, e, bir altı players diyor abi, ne oluyor? Ben bunu daha önce kurmuştum bu oyunu.
Modla alakalı o zaman.
Evet, sergi savaşları olunca öyle oluyor. altı kişilik.
Sağda bak ayarlar falan var ya belki orada. Hı.
Bu ne oğlum?
Aga ne oluyor?
Bunu M N T ayarlamıştı ya. altı değildi bu.
Ya ben normal oynasam olmuyor mu ya? Şu an şarkı açamam. Açarsa biri odaya açabilir. Ben açamam.
Şey bak.
Oyun moduna bir daha dönüyorum. Sergi savaşları diyorum. Hepsini seç diyorum.
Başka ayar yok mu? Yok.
Normal diyorum. Ha, on altı oldu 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 oldu.
Özele bas bakayım.
Tam oldu.
Allah Allah, hiç de bir şey değişmedi.
Evet, hiç de bir şey değiştirmedim. Tamam, şimdi nasıl kaydedeceğim insanları?
Ha, ek davet ediyorsun normal.
E, ben de ekli değil ki, sen de ekliler.
Ben Efe ile Yusuf'u ekledim.
Fatma geldi.
Shift tab katıl yaptım.
Aynen.
Shift up katıl yapın bakayım. Ay ya kafam kaşındı.
Siz birbirinize eklisiniz değil mi Oki?
Efendim aynen ekliyiz.
Tamam, sen diğerlerini ekle direkt. Davet eyle.
Gelecek olanlar shift al katıl desin. Bana mı diyor Mustafa? Ben bir şey mi yapayım?
Yok, Uki Berke diyorum.
Ha tamam.
U Alkol falan ekli ya onda.
Ro Rominov normalde Rominov, Rominov normalde girebilirsin.
Ben atıyorum atıyorum.
Hatta şimdiki gelenlerin herkes de neredeyse, gerçi şu an yani chatten de gelen var da ben daha önce takmazı ayarla dedim. O öyle ayarlayıverdi. Bir dahakine yazarsan yine gelebilirsin tabii. Melike Alkol falan zaten onlar da chatten geldi. İndigemi selam.
Bir Lara mı kaldı?
Evet, ona da attım.
Bir de TARDIS var.
Dındırın. Şimdi chat oy verecekmiş. Chat chat. Apopli efendim sürekli Nesrin diyorsun. Nesrin yazdığını görüyorum ama devamı yok. Oyunu yükleyip oynuyorsunuz. Oyunu anlatayım şimdi herkese. Oyunda üç tane oyunda üç tane kelime veriyor ilk başta.
Apoli Poli.
Birine oy veriyoruz hepimiz. Hangi kelime istiyorsak. Diyelim ki işte televizyon kelimesi seçildi. Televizyonu hepimiz çiziyoruz. Sonra çizdiklerimizi bize tek tek gösteriyor. Birbirimize oy veriyoruz. Chat de oy veriyor çizimlere. Tabaka ol. <laughs> Ya Allah'ım. Apopoli bu mu diyecektin ya? Servet Sero iyi yayınlar demiş. Hoş geldin. Takip ettiğin için de çok çok teşekkür ederim. Lara geldi. Başlatıyor muyuz? Bitti mi takmaz?
Evet.
Bir de
Tamam.
Uki.
TARDIS vardı ama.
Onu o, onu ekleyebiliyorsak ekleyelim gelsin.
Ben de oynamaya davet ettim.
Kim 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 kim?
Discord'da sonra gelsin.
Kim kim?
TARDIS.
Taris oyuna çabuk geliyorsan gel Taris. Anne. <laughs>
Bitti.
Ya dur. İçecek istedim de dilim damağıma kurudu.
A F K herhalde o ya.
Tamam, başlatıyorum ya.
Başlatalım biz.
Anneşkom içecek katar mısın? Yayındayım da. Artı veya eksi tuşlarıyla fırça boyutu ayarlanıyormuş.
Wow.
Aa, parantez içinde kaç oya geldiği de gözüküyor. Abi hepiniz horoz mu dediniz ya?
Aynen. Abi diğerlerini anlamını bilmiyorum.
Oha, tüm chat oy veriyor.
Ben de. Bana daha gelmedi. Ben sadece tıkladım horoza.
Bize de gözükmüyor.
Gelecek şimdi.
Nesine gözüküyor herhalde.
Evet evet.
Nesrin'e gözüküyor bir tek. Ay çok iyi olmuş. Anne sağ ol, yayındayım.
<chuckles> Ya ben bunu nasıl çizeyim?
Evet, tamam.
Böyle bir şey yapalım.
Anne horoz çizebilir misin? Gel horoz çizsene bana.
İlgi nerede? Burada.
<laughs> Bilmiyorum.
Çizebilir misin?
Tamam.
Anne ya sen köylüsün anne, çizersin. Köylüsün derken bilirsin yani. Anne ben hiç çizemem. Horoz nasıl bilmiyorum.
Oğlum horoz nasıl çiziliyor harbiden?
Bilmiyorum ki, ben de çizemem. Ben onu
Ben yanlışlıkla kas çizdim.
Ü ürü.
Berin, sen horoz çizebilir misin?
Ablam gelsene bana bir horoz çiz ya.
Tantuni yiyeceğim mi? Ya salak mısın oğlum? Hile. Tantuni yiyecek.
Tantuni mi?
O civcive benzedi anne.
Yoğurtlu yerim.
Tantuni, ayran, gerisi yalan.
Burada gıdısı var.
Şey, güneş çiz.
Ah Berin kırdım.
Gıgısı var.
Güneş çiz, güneş.
Gıdız, gıgı.
Heh, tamam oldu.
Onu burnu ağ, gagası yapacak anne.
Ama hayır, spoiler verdim. Herkes gıgı çizecek şimdi.
Ya onu herkes çiziyor zaten. Neyse. Horoz deyince akla gelen şeylerden bir tanesi o.
Gözünü gözünü de
Buraya yumurta çizeyim.
Horoz yumurtluyor mu?
yumurtası olur anne.
Horoz yumurtlamaz.
Horoz erkek.
Tavuk diyecek.
Bunlar deniz atı gibiymiş benim horozlar.
Tavuk.
Ya abla yiyecek misin yemeyecek misin?
<laughs> Ablam yerim dedim ya, bir tane yerim.
Tantuni.
Sen
Anne ben de yerim.
Şeyli yerim, yoğurtlu yerim.
böyle bir şey ben görmedim.
Anne çizdim bak.
Oldu sayılır.
Benimki de oldu ya.
Benim en azından
Bir de ben nasıl çiziyorsun? Göster.
Artık olduğu kadar.
Anne normal mouse'la çiziyorum işte.
o tarzda bir hayvan oldu yani.
Dur bak anne, istersen bak kendine bakabiliyorsun. Ha, bak burada gözüküyor kendine.
Bu kim?
Ya evet.
Melike.
Bunun gıdısı
<laughs>
Gel şimdi gel.
yok.
Benimle çok
Bak bunu
Aa bak bu daha güzel olmuş.
dalga geçmeyin de.
Bence altı.
ya anne.
<laughs>
Bu muz olmuş bence daha çok.
Bunu Melike çizmiş mesela.
<laughs>
Bence de muza benzemiş gibi bu.
Gıdısı yok.
Ben de beğendim.
Beş çıkar bence.
Benimle çok dalga geçmeyin.
Oy veriyoruz.
Bir tık yetiştiremedim de.
Chat de oy veriyor. Chat siz de oy verebilirsiniz.
Evet.
E, sadece benim oyum gözüküyor. Ha tamam.
Chat'e yazmaları mı gerekiyor? üç, dört, beş, altı diye.
Aynen.
Evet üç, dört, beş, altı diye vereceksiniz.
Hı hı.
Bu kimin tapmaz
Aa bak bu bir başyapıt.
Çok <unintelligible>
İki verdim.
Bir tık kaza kaydı.
Hindiye benziyor bu.
Bir tık kaza kaydı ama olsun. <chuckles>
Yok, fazla
Daha çok hindi gibi.
Duymak ister misin sen de konuşmaları?
beslenmiş, fazla beslenmiş.
Ama çok ses var.
E, kırmızı detay orada bence her şeyi açıklıyor.
Kulağına takacağım.
Gıdık da vermiş, altı verdim ben, gıdık vermiş.
Discord'dalar bir yandan çizenler.
Bu otistik horoz gibi bir şey sanki.
sekiz verdim hatta, gıdık var.
Abi. Hak ettiğim değeri görmediğini düşünüyorum.
Ya Mustafa çok kötü çizmişsin, ne değeri?
O, herkes iki bir bir vermiş. A!
<laughs>
Mustafa ilkokul
Gıdı
Bu ne
Ya bu
birincisi.
abi?
geyik gibi çizmiş, bu ne
vermiş.
Abi akrep gibi bu.
ya?
Bu ne? Horozun dört ba- bacağı mı var?
Dört ayaklı.
<laughs> Dört bacaklı.
Ben buna bir veriyorum.
Neden dört bacağı var?
Ayıp olmaz.
Gergedana benzemiş sanki bu biraz.
Bu ne Efe ya?
Ne sıfır ya.
Hadi iki verdim iki.
Dört bacak.
Bir tek ibiğine verdin.
Dört verdim.
İbiğini güzel yapmış.
Evet. Ben onu çizmedim ya. Bakalım kiminki. Bunu Yusuf
Aa, anka kuşu bu. Anka kuşu.
<laughs> Anka kuşu.
Bu güzel olmuş.
Ejderha bu ne ankası?
Oğlum normalde kafasında değil gıdısında olması gerekmiyor mu lan?
Buna böyle puan verdim.
Gıdısında da kafasında ikisinde de olacak.
Kafasında da oluyor. Kafasında da oluyor.
Hayır kafasında doluyor dedi.
Üç.
Annem bilir. Biz bugün köydeydik arkadaşlar bir kere.
Ha.
Hayır, hem kafasında hem gıdısında olmuyor mu?
<laughs> Horoz görmedik herhalde.
Ama tavuk gördük. Tavuk vardı da horoz yoktu.
on bir veremiyoruz bu arada. Boşa yazmayın on biri.
Aa.
<laughs> Bu yarım kaldı.
Evet.
Benziyor, güzel.
<laughs>
Güzel.
Bu böyle yeni doğuyor gibi değil mi? Yumurtasından yeni çıkıyor şu an.
Aa, öyle düşününce evet doğru.
Tam
Ay mal demiş.
dört puan hak etti.
Ayakları
Cik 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 yapıyor. Ama bir dört verdim yani yine.
Yavaş yavaş ayakları çıkmak üzere.
Tatlı olmuş.
Artı dördü var benden.
Bir de bu tüysüz gibi ama olsun. Yeni tıraş edilmiş.
Efendim?
Acısız.
Acısız.
Ah be.
Acısız.
Anne çok bağırma. Aa, Lara iyi
Aa, bu
Bak bu olmuş.
çizmiş.
Yine, yine altı.
Evet, bu güzel.
İyi.
Güzel. Altı alınır bundan.
Güzel olmuş.
Ben altı verdim.
Sonunda ya.
Anne bak chattakiler de oy
işte.
Boynu da yüksek puan aldım ya.
veriyor, veriyorlar. Onların oyları da sayılıyor.
Ama
Herkesin bir ortalaması çıkıyor.
Hmm,
Nesrin soğan istiyor musun?
Soğan olur severim.
olsun.
Anne sana sormuyorum şu an.
Horoz adam gibi.
Ben bir tane istiyorum ama.
Tek lavaş değil mi? Evet. Domatesli mi domatessiz mi?
Domatesli.
Benimki domatessiz.
Ya anne sana sormuyorum.
Kim?
Köpek
Bu bayağı kötü
Alttakiler ne?
Bu benim çizdiğim, bu benim
olmuş ya.
Maydanoz sevmiyorum.
çizdiğim. Maydanoz istemiyorum Berin.
Hayır, bu, bu
Bu bayağı kötü olmuş.
<laughs> Bak on Abi ne sıfırı ya?
kurban ediliyor galiba.
Saçmalamayın chat, ne sıfırı ya?
Bu senin niye çizdiğin?
Hayır ibibik çizdim, gıdık çizdim ya.
Kanatları
Kollarındaki ne?
Gıdıkladı puan aldı.
Kollarındaki ne?
O desen koydum tüy, tüy gibi tüy
aynen kanatları neden kanlı?
Desen ha.
gibi.
O en yüksek ben verdim.
Bir dahakine anneme çizdireceğim.
Ha şaheser mi geliyor yoksa?
Ben nasıl çizeceğim?
Çizeceğim çizeceğim.
Aa, nice.
Oha çok güzel.
Ha.
Yedi veririm.
sekiz.
Benim bir şey horoz resmi bulalım.
Ama
<laughs>
Bakarak yapacaktık Google'dan bakıp.
Sarı mı oluyor ya horoz? Gerçi olur, niye olmasın?
rengi doğru o tutmamış tam.
Sarı da olur.
Annem diyor ki sarı da olur diyor.
Erken almış.
Annem bilir kişi şu an arkadaşlar. <laughs> Biz bugün sabah köydeydik, bir daha söylüyorum.
Seninki yoğurtlu mu olsun yoğurtsuz?
Ay Berin sıçayım ya seni.
Yoğurtlu.
Ay tövbe yarabbim.
Ha şaheser şimdi geliyor galiba.
Yoğurt.
Siktir git lan kendine.
Oy, he?
Aa.
Aa,
Manzara manzara da var abi. Oraya artı puan ekliyorum
Manzaraya
Manzaraya beş
ben.
karşı.
Bir atlamayın.
verdim.
Aynen manzaraya
Gezen horozlardan.
Manzara güneş mi?
gezen horoz bu aynen öyle.
Ama yerde de bak gezen horoz <laughs> aynen. Gezen tavuk yumurtasıdır.
Bu biraz kilolu böyle.
Manzaraya düştüm abi.
Hadi bitti mi? Diğer ç- oy resme geçelim. En çok bu kazanmış. Güzel.
Güzel.
Alkolinkiydi değil mi bu?
Evet.
Hayır, eskrim çizemeyiz.
Gaz maskesi kafi zorluk bence.
Bence de gaz maskesi iyi zorluk. Ya Hasan bir dedin ki eskrim çizemeyiz dedin. Eskrime oy arttı. Farkında mısın Hasan? Hasan gününü
Ben
Arkadaşlar gaz maskesi çizemeyiz.
gör.
Gaz maskesi çok zor.
Hayır hayır çok zevkli olur ya. Hayır ya.
Ya eskrim ne ya?
Ya.
Hayır gaz maskesi. Annem çizecek.
Çizeceğiz bunu?
Anne neyse, bunu ben çiziyorum anne senin için.
Tamam, bilenler çizer bunu, ben çizerim
Kızım gaz maskesi.
Anne eskrim çıktı eskrim.
çiz. Ha, eskrim. Onu nasıl çizin eskrimi?
Bak şimdi gör. Hua yapıyor bir tanesi. Berrin'in aikidosu gibi. Böyle altlarında tulum gibi bir şey giymiş bunlar.
Abi yuvarlak çizemedim, lanet olsun.
Aa siyah yapmıştım. Ben acaba eskrim yanlış mı biliyorum ya? Bunun elinde bir tane.
Cirit atma değil mi abi?
<laughs>
Kızım o çok kalın olmadı mı?
Evet. Geri al, geri al.
İnce şey kılıç gibi bir şey yapacaksın.
Yapacağım da anne yapamıyorum ki. Şu ucu olsun sapı.
Silgi nerede ya silgi? Şu an çok önemli benim için o.
Sol altta ortada.
Sol altta ortada aynı.
Bu da parmak. Sonra bir çocuk daha var. Bu da saplamış olsun. Dur.
Kafes gibi yap.
Bak, buna efekt de koyacağım.
Kafasını.
Bekle anne. İnsanı kötü çizdim ama şimdi şeyi iyi çizeceğim.
Buna artı dokuz dolunay yapacağım.
Süremiz az, süremiz az.
Hayır ya.
Ha, süreyle <laughs> testere gibi oldu.
Buradan kan.
Yapamadım abi, süre az deyince strese girdim.
O kadar kötü oldu.
Vallahi heyecanlandım, ben de yapamadım ya.
Olduğu kadar
Çok kötü oldu.
Yaptım. Ay görüntüyü kaydettim.
Süreliymiş.
Abi bu öbüründe kılıç yok.
Bu savaş
<chuckles> Abi.
Ya.
Adamlar ama iyi kastı yani.
yuvarlak
Eskrimde kan yok. Ya biliyorum trollüne yaptım ya. Ben buna dört veriyorum. <laughs>
yuvarlak masa şövalyeleri gibi
Ben de üç verdim.
Ya idare eder şimdi.
olmuş.
Bence de en azından durumu anlaşılıyor.
Bence de.
Ya bir ne Efe, bir ne?
Evet olay anlaşılıyor bence de. Ya Efe sen zaten gülersen.
Ya.
Efe bu daha kötü bir resim bu arada. E, kılıç
Bunların tatlı yok.
Aa,
yamulmuş
Oğlum bu kadar kalın nasıl
evet.
yamulmuş.
çizdin lan? İçi...
Maskesine unutmuşsun maskesini.
Aynen öyle, maskeler yok abi.
Maskelere süre yetmedi ya.
Maske yok maske.
Gözlerime çarpacak.
Önlem önemli, önlem.
Yoksa yapacaktım.
Aynen öyle. En güzel
Önlem önemli.
Maske,
Burada teşvik
detaylardan biri o.
maske takmadın sen de.
etmemiz gerekiyor.
Ama adamın kılıcı bükülmüş bak onu görmediniz.
Evet. Seninkinden iyi demiş. İlayda yazıklar olsun.
Sağ ol İlayda.
<laughs>
Aa, karşıda
İşte bak
Bir sıfır.
kitap okunuyor.
yazına kadar çizdim.
Aa bir sıfır mı yazıyor bu?
Bu sanki karşıda iki kişi kitap okuyor gibi değil mi abi?
<laughs>
<laughs>
Orada büküldü.
Hasna bu nedir Hasna? <laughs>
Puan tablosu
Abi skor eklemiş,
Hasna sana üç
benden bir
bu dokuzluk bence.
verdim.
puan fazla aldı.
<laughs>
Kaskı yüzünde bir şerit gibi duruyor kaskı.
Evet, bu şey
O boyuttan da bakış açısı.
Ama güzel.
Aa
En azından düşün.
polislerin taktığı kasktan.
kaskı fark etseydim dört verirdim. Tüh be.
E, seninkini göstermedi.
Efe dokuz ne Efe?
Anne sırayla geliyor herkesin.
Skordan dolayı dokuz verdim ya. Sağ skor koymuş
Oo.
Yusuf bu benekler nedir ya?
ya.
Delikleri <laughs> var.
Nice.
Kask işte delikli kask.
Bence altı, beş altı bu.
Gayet güzel.
Bence beşi var.
Bence altı kafi güzel yani.
On, onluk
altı bence de altı verdim.
Allah Allah. O kadar da güzel değil
bence bu.
Hatta bir dokuzu da var.
bence.
Abi kötüler arasında iyi yani.
Beşi var beşi.
Bize göre en yüksek puan. Yine kötü bir resim, anladın mı?
Doğru gerçi. Şimdi siz benimkini görün o zaman dokuz garanti minimum.
Diyorsun.
Aynen aynen.
Ya Efe. Efe herkes on veriyor.
Aynen.
Ay bir an benimki bu
Aa işte bu.
E, tenis,
zannettim. Çok korktum.
Sağdakinin elindeki ne?
Bu eline niye sopa almış?
Sağdaki çivili beyzbol sopası mı o?
Ya
Beyzbol sopası.
Sağdaki
sağdakine dolunay çiziyordum da zaman yetmedi.
Tavuk butura benziyor.
<laughs> sağdaki,
<laughs>
tenis raketine
Sağdaki,
sağdaki hile yapıyor.
benziyor bu da.
<laughs> Tenis raketi.
Ama bak maske
Kafaları da tenis raketi olmuş aynı.
çivili beyzbol.
Amerikan futbolu oynuyorlar.
Raketler oynuyor değil mi?
<laughs> Cidden aynı.
abi yüzündeki maskenin gerçekçiliğine bakar mısınız ama?
Annem ne dedi o maske biliyor musun? Tenis raketine benzemiş kafaları dedi takma.
<laughs> Kafaları kafalarıyla kapışıyorlar.
<laughs> Alkol eli belinde.
<laughs> Bu örümcek örümcek adamı.
Eli belinde ama yine güzel olmuş.
Ee, böyle duruyorlar.
Bu
Eskrim tek kişiyle oynanan bir spor değil ama. <chuckles>
aynen
Tamam karşıdaki çok uzakta
Oynanmaz.
dört kareli.
ama. Ça- Karşıdaki çok uzakta.
Bu eskrimci olmuş.
Paralel çiziyor.
Eskrim olmamış ki,
<laughs>
Sopa biraz eğrilmiş.
eskrimci olmuş.
<laughs> Bu büyü yapıyor.
<laughs>
Büyü Hogwarts'taymış bu. <laughs> Ay kulaklık yok kulağımda diyorum düştü mü? Şimdi benimki gelecek kesin. Aa Melike'ninki bu. Yani Melike.
O kadar çizemedim ki.
Sa- sade bir çizim
Biraz
Bunlar
olmuş.
sahil sanki.
normal savaşçı olmuş ya.
Aynen sade. Kötü de değil,
Te-
Bir de
mükemmel de değil.
Şemsiye sapı gibi.
bir de
Dolu
Ya annem de her şeye bir
aralarında
şemsiyeyi ters tut.
şey
aralarında rekabet yok. İkisi de gülüyor.
Her
Abla.
Evet. Rekabet olmamış.
Bugün annemle bir kavga etmişiz ama.
Ay hep ikimiz de gergindik ondan oldu kavga.
Evet. Ama var anneme, anne nasıl kavga ettik? Benim boğazlarım acıyordu. Ben o yüzden uyudum belki de iyileşeyim diye. <laughs>
Aa bu cirit atma işte. Cirit atıyor.
Göze bak. <chuckles>
Burası nasıl biliyor musun? Gözüne bak, sanki göremiyormuş da gözünü kısıyorum ya ben böyle okuyorum.
Baston <laughs> kullanıyor.
Aynen.
Abi ben çok büyük keyif aldığım için daha yüksek verdim.
Seninkine bakalım bakacağız şimdi.
<laughs> Anne baksana kafasının önüne eğmiş bakmaya çalışıyor böyle Allah Allah demiş.
Evet.
<laughs> Kör, eks, kör eskrimci yazmış point. <laughs>
Onu niye verdiniz? <chuckles>
On çıkar oraya.
Oo kanman yok ki bunda.
Kan yok, hayır.
Eee.
Adam
Hayır kan olmadığını
Yanlış.
öldürmüş direkt.
biliyorum.
Yanlış.
Troll olsun diye yaptım.
Yanlış.
En azından efekt var.
Şiddete karşıyız biz de.
Yok yok.
Elindeki elindeki ütü var, ütü.
Efektli kan.
Elinde ütü var adamın.
<laughs>
Hayır o Valorant'taki yeni çıkan kılıç. En son bir kılıç çıkmıştı ya.
Ben testereye benzettim onu.
<laughs>
Testere. <laughs>
Ay Valorant'ta en son çıkmıştı ya büyük bir bıçak. Ona benzettim arkadaşlar.
He, en çok oyu bu mu almış?
Yine alkol almış ya. Yuh.
Resmi iyi çiziyor zaman.
Kovboy şapkası çok zor arkadaşlar.
Kurt adamda da güzel şaka.
Chat sakın onu yazmayın chat. Kovboy şapkası yazmayın.
Evet. En zoru kovboy şapkası.
Ya kurt adam
<laughs>
Evet.
ne abi? Kurt adamı seçiyorlar ya. Abi kovboy şapkası değil, Samet'i çizerdim size ya.
Tamam, ben kurt adamı şimdi çok güzel çizerim.
Aga be.
Ya
Ya <chuckles> ya biz bunu nasıl çizelim?
Oo, kurt adam. Oo, köpek köpek gibi yapacaksın kurt adamı.
Şimdi anne iyi bak. Burnu var böyle. Tilkiye benzedi. Ay benimki çok tatlı oldu. Benimki Jacob, Jacob.
Kalpten burnu burun oldu. İyi de bu kurt oldu zaten.
Anne dur şimdi.
Benimki biraz ata benzedi ya.
Benimki çok tatlı. Ceylan oldu. İlk defa güzel bir şey çizdim ya.
Seninki e, inekle <laughs> şey koyun karışımı.
Hu hu hu. Kılları var böyle.
Ağzı bari şöyle şey ağız yapsaydı.
Dur dur. Ha buldum buldum. Ne yapacağımı buldum.
O ne kız? <laughs> Neyse çabuk değiştir.
Yani değiştiremiyorum. Silgi yok. Geri alayım. He. Ya tatlı kalsın, belki tatlı diye oy verirler.
Tamam.
Bir tane de buraya yakışıklı bir Jacob çiziyorum. Ay <laughs> saç.
Heh, o kulak daha iyi olur.
Oy, on numara çizdim ben.
Anne hayır hayır, adam çiziyorum burada kaslı.
Ha.
Wow. Ya süre bitti.
Hey man.
Ya hayır süre bitti.
Ya o
Anne niye çizemiyorum ben ya?
Aha benimki geldi, benimki geldi.
Bu şey değil mi ya?
Tanıdık geldi bana.
Ya bu Batuhan'ı çizmiş Hasna ya. <laughs> Hasna ama kurt adam diyordu. Sen yanlış anlamışsın.
Evet, konsept yanlış oldu.
Hasna. Hasna Hasna.
Bu ama.
Doğrusu ne? Doğrusu ne Nesrin?
Batuhan'a <clears throat> söylemeyeceğim.
Ben ikna oldum.
Aa Drogonis bana ikinci ayını yayınlamış Prime'le. Drogonis çok teşekkür ederim. Sağ ol. Oha.
Kedi adam olmuş bu.
Kedi adam.
Kedi
Kediye
Kedi adam bu evet.
adam.
benzemiş, evet.
Tilki değil mi ya? Aynen.
Hayır.
Hayır çok iyi olmuş, saçmalamayın.
Kedi adam.
Bence de iyi olmuş.
Hadi tamam.
Kurt adam işte.
Aa Yusuf'un hakkı yeniyor.
Kedi kedi.
Şu an hak G G. Chat inanamıyorum size.
Tamam beş verdim tamam.
<laughs> Beş verdim.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi?
Çocuk adam.
Nerede?
Kurtla adamı ben ayrı ayrı çizdim. Böyle hiç yapmak aklıma gelmemişti.
Hmm.
Kurt ve adam mı çizdin?
Evet.
Allah'ım ya.
Mükemmel.
Abicim kurt diyor bir de adam diyor.
<chuckles>
Köpek.
Hamsi Mete elli.
Mete.
Ya abi Efe sen başka bir kalıp bilmiyor musun kanka?
Pirana Mete bu pirana. <laughs>
Efe'nin kalıplar hep aynı.
Ya ne sıfır ya?
Pirana gibi dişleri var anne, görüyor musun?
<laughs> Aynen.
Ya herkes sıfır veriyor, bu
Solungaçları var gibi.
Abi sen beni
ne ya?
Evet
C C C
güldürdün.
var ya, solungacı da var.
yazıyor orada.
Aynen.
Bir de C C C yazmış ya.
Puan aldı benden.
Allah'ım.
Solungaç gibi durmuş.
Evet, Mete'ye benziyordu.
Ha, bak bu
Bence bu
Abi Ben
oldu.
güzel
<laughs>
Ten'deki.
olmuş.
Nice try.
Ayakları çöp adama doğru gidiyor ama.
Saçları. Oğlum diğer
İncelme var orada, evet.
Peki ne?
diğer kolu kafasından çıkıyor lan.
Bacağından çıkan şey ne?
<laughs> Diğer kol niye kafadan çıkıyor?
Bu nasıl bir şey amına?
İşte abi kafa şeyime girmiş.